Arkadaşlar merhaba, ben Muhammed. Her hafta yeni bir video attığım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ramazan'dan sonraki ilk hafta bir tık bayram telaşıyla beraber pek fazla çalışamadım. Açıkçası bu haftayı da geçelim. Son birkaç haftadır belki videolarımı izliyorsanız çalışmalarım pek iyi geçmiyor. Ee, ve bunların bahanesi falan yok. Yani var tabii ki de. Her zaman var ama bahaneler çok önemli? Bence çok fazla önemli değil. Yani çok daha iyi çalışabileceğimiz zamanlarımız varken bu zamanlarımızı belki de istemeden de olsa heba ediyoruz. Açıkçası yani ben kendim üzerinden konuşursak heba ettim. Ee, insan üzülüyor ve çalışıp emeklerinin karşılığını en azından almak istiyor. Herkese bir emek verince onun karşılığını almak ister. Geçen iki üç haftaya bakarsak ve o iki üç haftaya göre de ilerlersem açıkçası başarısız olurum. Ben kendimle direkt doğru bir şekilde doğruca konuşuyorum. Ancak belki de son kalan yetmiş beş günü iyi geçirirsem, verdiğim değeri arttırırsam değeri daha yüksek olur. Ne kadar ekmek o kadar köfte. En azından sınav günü son yetmiş beş günü şöyle değerlendirseydim, şunu yapsaydım, bunu yapsaydım diye düşünmek istemiyorum. Ve daha fazla çalışmak istiyorum. Ee, bugün iyi geçti. Ancak bugün iyi geçmesi önümüzdeki her günün iyi geçeceği anlamına gelmiyor. Veya bugünümüzün kötü geçmesi önümüzdeki her haftanın kötü geçeceği anlamına gelmiyor. Ancak kendimize doğruca konuşup iyi bir şekilde ilerlemeye odaklanmamızı gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde bu hafta daha fazla e, videoyu uzatmak istemiyorum. Programdan da bahsedebilirdim açıkçası ancak çok fazla bahsetmek istemedim. Bir tık bana kalsın. Haftaya programın bir tık daha fazla detaylarıyla beraber görüşmek üzere. Herkese de iyi çalışmalar, kolay gelsin.